Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video çekiyoruz. Şimdi babam buradan bir kız seçecek. Benimle alakalı değişik sorular yazdık.
Ben ne olduğunu bilmiyorum yani anlatmadınız da bana. Ne yapacağız?
İçine senin aslında bilmen gereken ama biliyor musun bilmiyorum. Çocuğunla alakalı bilmen gereken şeyler var.
Baba,
Bakalım kızını ne kadar tanıyorsun?
dilersen
Bilersem. Hı.
kumbaramdan 100 TL'yi sana vereceğim.
Bilemezsem.
Yok. Yüzüne pasta kamerası böyle yapışacağım.
<laughs> Tamam.
Ama arkadaşlar bu gerçek. Yalan değil bak.
Bakalım kızımızı ne kadar tanıyorsun? Hadi başlayalım mı Erva?
Olur.
Nasıl yapacağız?
Şimdi o aslında Erva'ya yeni aldığımız çöp kovası ama daha kullanmadığımız için aslında çöp kovasını da videolarda kullanmak için aldık.
Ben evet.
Hı hı.
Onun içine saklayalım dedik.
Aynen arkadaşlar.
Onun içinden çekeceğiz. Sen onları okuyacaksın ve bakalım biliyor musun?
Bazılarını
Ben mi çekeceğim bir tane mesela?
şimdi karıştıralım.
Yani sen de çekebilirsin.
Hadi ver bakalım o zaman.
Birazdan kağıt alacağım.
Yeter çorba oldu yeter hadi.
Kağıt alabilir miyim?
Bir tane kağıt çekiyorum buradan o zaman. Bir tane mi çekeyim?
Anne kağıt.
Kağıdı ne yapacaksın?
Babam kaç tane bilecek diye yazacak.
Bırak içine. Yok yok. Tamam.
En sevmediği yiyecek. Erva'nın.
Evet. Hadi bil bakalım.
<laughs>
Aslında çok basit.
Erva.
Evet.
<laughs> Ben biliyorum bunu. <laughs> Domates.
Ne?
<laughs> Evet.
<laughs> Doğru.
<laughs>
Hatta sebze yazacaktım. Domates üzerine sebze mi meyve mi diye bir tartışma var ya.
Sebze.
O yüzden hayır aslında meyveymiş domates.
Sebze ya.
Hayır meyveymiş aşkım.
Tamam sebze olarak satılıyor sonuçta. Sebze olarak alıyoruz yani.
Tamam o yüzden <laughs> linç yememek için <laughs> yiyecek diye
Ya fark etmiyor. Benim için sebze.
Aslında brokoli de var.
yazdım.
Benim için sebze domates.
Ve Erva'nın en çok sevdiği şey ne ya? Ketçap. Domatesten yapılıyor ama biz bir türlü Erva'yı ikna edip domates yediremiyoruz Erva'ya.
Evet. Evet. Bunu çok söylüyoruz Erva'ya ama bir türlü ikna edemiyoruz.
Aferin bildin bir. Hadi bakalım.
Şimdi Erva mı çekecek? Ben çekmeye devam mı edeyim?
Sen devam et.
Tamam ver.
Ben seçeyim sefer babiş.
Ver bana ben okuyayım.
Ben de okuyacağım bak. Üçüncü de ben okuyayım.
En tuhaf alışkanlığı.
<laughs> En tuhaf ben onu.
Spoiler vereyim mi?
Yani verme ama en tuhaf alışkanlığı.
Çok komik, biz buna çok gülüyoruz.
Birden fazla olabilir aslında.
Yani en bombası var bir tane, çok komik, biz buna çok gülüyoruz.
En tuhaf alışkanlığı.
<laughs>
Ne yani sen kulağıma söyle benim.
Tuhaf.
Hayır.
Yani unuttum ama.
Azıcık ipucu ver.
Hatta seni videoya alacağım bir dahakine. <laughs> Hatırladın mı?
Böyle geceleri.
He, uyur gezer olma.
Bazen yaptığı hareketler çok tuhaf değil mi ya?
<laughs>
Bazen kalkıyor.
İpucu vermeseydin aklıma gelmezdi.
Masanın üstünden çiçek topluyor. Yerden bir şeyler alıyor.
Evet. <laughs>
Sessiz ol kardeşin uyuyor Erva.
Kardeşlerini uyandıracaksın.
Erva hadi bir tane daha seç. Karıştır.
Hadi seç ver bakalım onu.
Arkadaşlar ama ben gerçekten uyur gezer oldum. Bir kere Eslem ve Bulem diye arkadaşım gelmişti. Ben nasıl diye okuyacağım.
Hadi sen oku.
Seni en mutlu ettiği ne diyor?
Yani Erva'nın en mutlu olduğu an mı?
Hayır.
Aa.
Erva'nın seni en mutlu ettiği an.
<laughs>
<laughs>
Bu soru çok kolay aslında. Doğduğu an yani. Ne zaman olacak ki başka?
Ay.
Doğdu. <laughs> Canım kızım. Gel öpeyim.
Burada ne yazıyor? En yo.
Ağlama, beni de ağlatacaksın şimdi. En yakın arkadaşı kim?
En
Evet, bunu da bilmen lazım.
evet.
Hira var, Hira. Hira.
Bunu da bildin.
Aslında anne sen yanlış yazmışsın Hira, evet.
Tamam. Ben Zehra olduğunu ya da Zeynep olduğunu düşünmüştüm.
Hira.
Hemen seçtiğim. Seni en çok ne zaman kızdırdı? <laughs> Bu biraz değişik olabilir.
Beni en çok ne zaman kızdırdı? Aklıma gelen öyle bir şey yok yani.
Ben de hatırlamıyorum. Sadece var mı yok mu bilemediğim için yazdım.
Hatırlayamadım.
Hadi bakalım yenisini o zaman.
Devam.
Ama bunu üzmem bir kere.
Evet.
Çünkü benim canım babam. Bir tanecik babam. İki tane çıktı, hangisini seçelim?
Soldakini al.
Bu.
Sol.
Bu muydu ya?
Sol.
Ha bu.
Sen sağını solunu bilmiyor musun?
Erva hangi
Oo, ben bunu bilmiyor olabilirim.
burç? Bu.
Hiç söyleme kızım.
<laughs> Çok zor. Çok kolay.
Yani TC'sinden doğum şeyine kadar biliyorum. Burcunu mu bilmiyorsun çocuğumuzun?
Şu an bir anda sorunca, bir an sorunca aklıma gelmedi yani.
İyi ki doğum tarihini sormadım aşkım. Erva doğduğunda senin akvaryumdaki balıkların da doğmuştu ve Erva onlarla beraber büyüyecek diye sen balıkları satmıştın, ben sana kavga etmiştim. Erva balıklarıyla beraber büyüyecekti çünkü Erva balık burcuydu.
Nasıl bilemezsin?
Nasıl unutursun?
Anne okuldaki arkadaşlarım bile biliyor.
Hatırlayamadım.
Evet.
Aa, Zümra geldi.
Aha.
Tamam gel kızım. Gel bebeğim kucağıma.
Hoş geldin.
Erva'nın en sevdiği renk.
Bence pembe.
Onun kapalısı.
Mor mu? Mor ya da pembe zaten. İkisini de çok seviyorsun bence.
Evet. Ama mavi de. Bu aralar mavi de seviyorum.
Hmm.
Açık mavi.
Tamam, birisi en olur ya, tap.
En çok, en çok.
Mor. Ne ile anlat. Bu ne?
Erva'yı tek kelimeyle mi anlatacağım? İlk göz ağrım benim. Daha ne diyeyim ki ben ona? <laughs>
Gel baba. Gel. Gel, gel, gel.
Ay ışık gidiyor.
Yeter. Bir kaza yaşandı.
Gel elini öpeyim, gel, gel benim güzel babam.
Bu elimi öp hadi. Aferin sana. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar çok güzel.
Dur Zümracığım.
Bu ne? Ha, tersmiş. Gelecek ne olacağını düşünüyor.
Hani. Evet.
Savcı olmak istiyor.
Doğru.
Bildi mi kızım? Evet.
Doğru. Çok az kalmış bu arada.
İnşallah olursun.
En çok hangi kelimeyi
Hangi kelimeyi kullanır? Erva mı en çok hangi kelime?
Yazım o kadar da kötü değil aslında.
Erva mı en çok hangi kelimeyi kullanır? Ya böyle sorunca bir anda aklıma gelmiyor ki benim ama.
Düşün bakalım.
Baba, <laughs> baba der anne der ne diyecek daha fazla.
Hayır, genel olarak.
Baba, baba, baba.
En çok hangi kelimeyi kullanır?
Özellikle bu aralar çok kullanıyor. Sürekli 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 aynı şeyi söylüyor. Hatta ben diyorum biraz az söyle, sen diyorsun yok kızım sen söyle. Arkadaşlar.
Arkadaşlar mı?
<laughs> Evet.
He.
Akılla biliyor diyorum baba.
He.
Sürekli videoda da diyor ya, arkadaşlar arkadaşlar, ben diyorum ya kızım biraz daha az söyle.
He evet evet.
<laughs>
Sanki videoyu özelmiş gibi söylüyormuş gibi oluyor.
Ha yok.
3, 2, 1. Erva sabah kalkınca ilk ne yapar?
Kalkıyor başka bir yere yatıyor.
<laughs> Allah Allah.
Hatta bir keresinde onu kaldırdım. Kapıya yaslanarak uyumaya devam ettim.
<laughs> Kitlendi. Biraz daha gülersen
Allah! Başımıza gelmeyen kalmadı arkadaşlar.
kaldırın şunları ya. Onun ayaklarına ağırlık yapacağım ben ya. Bunlar düşüyor böyle arada.
Baba bir şey diyeceğim. Bire giderken ilk gün.
Uyuyor muydun yoksa?
Hadi bakalım.
Üzerimi giyinemiyordum. Böyle kapının önünde.
Hadi devam.
<laughs>
İçinde sadece benim bildiğim bir şey var.
Kızınla yapmayı en çok sevdiğin şey ne? Benim.
Şu an video çekmek ya. Şu an beraber video çekiyoruz.
Açma açma.
Eğleniyorum ben yani. Yapmayı sevdiğin en çok en neydi o? <laughs> Soru neydi gitti kafamdan şu an.
Kızınla yapmayı en çok sevdi.
En sevdiğin şey. Yani video çekmek şu an.
Arkadaşlar bu arada ben yarın bir kısa gideceğim. Orada video çekemeyeceğiz ama babam beni geç alacak o zaman. Bunu söylemiş olayım. Ama arkadaşlar ileride babam beni okul çıkışı alınca eve gelince annem bana böyle kahvaltı hazırlar. Onu yerim öyle sonra birkaç oyun oynarız. Öyle video çekebiliriz. Geldikten sonra.
Okula giderken ve dönerken bir gün çekeriz.
Aa evet, o aklıma hiç gelmemişti.
Hı hı.
Şimdi bunu açalım. En sevdiği
Şarkı veya şarkıcı.
soru.
Ben bunu bilmem ki.
Bilmen lazım.
Zümra'yla bir de.
Sigma Boy, Sigma Boy diye oynuyorlar ama.
Evet.
Zümra'yla bir de bildiğim.
Arabada giderken sürekli açtırıyorlar.
Ne?
Yabancıydı değil mi o?
Evet. Zaten bütün dinledikleri şarkılar hep yabancı olduğu için takip zor ama
Böyle bol.
Ya ben ismini bilemem ki onu ya.
İlk harfini söyleyeyim mi? K.
söylesen de bilemez.
Söylesen de bilemem ki kızım.
Çünkü devamında onun devamı değil.
P harfi var. O harfi var. P harfi var.
Erva'cığım bence sen söyle. <laughs>
Söyleyeyim mi? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. K-pop.
K-pop mu? K-pop mu dinliyor bu?
Evet.
Ne zaman başladı?
Hayır, onun çocuk versiyonlarını dinliyor.
<laughs>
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 K-pop mı dinletiyorsun sen çocuğa?
Hayır, onun çizgi film karakterli olan çocuk.
Ya bırak K-pop, M-pop bırak.
Hayır ya, alakası bile yok.
K.
Normal K-pop'la <laughs> alakası yok. Senin düşündüğün değil o.
Şimdi arkadaşlar az kaldığı için döktüm. Son 3 sorumuz kaldı.
İyi hadi bakalım. Hadi al birini kızım.
Bu. En çok neyden?
Erva en çok neyden korkar? Neyden korkar en çok?
Bunu bilmen lazım artık.
Aynen. İlla görüyorsunlar.
Zaten burcunu bilemedi diye yuhalayacaklar seni.
Ben oraları keserim.
Bunu da bilemezsin.
<laughs>
En çok neyden korkar Erva? Börtü böcekten korkuyor ama bilmiyorum en çok ondan mı korkuyor?
Yani genelde köpekten, böcekten, bütün
Değil mi? Börtü böcek. Hmm.
Köpekten niye?
hayvanlardan. Ha, gerçi evet sen köpekten korkmuyorsun.
Köpekten korkmuyor ya.
<laughs>
Alıştı artık sitedeki köpeklerden.
Evet.
Ama gene arada bir böyle yanıma dip
Börtü böcekten korkuyor Erva yani kısacası.
Evet.
söyleyeyim mi gerçeğini?
Hı.
Yılan.
Yılan nerede göreceğiz kızım sen?
Tamam, börtü böcek diyelim onu kesersin.
Börtü böcek diyelim biz bu iş.
Tamam hadi.
Bir saniye, burada bir tane vardı.
Buraya attın galiba.
Attım.
Erva'nın ilk söylediği cümle.
Evet. Bunu bilmen lazım. Hatta bunun videosu var. Hatta ben bunu her yerde reklam yaptım. Kızımın ilk söylediği cümle diye.
Baba demedi mi ilk?
Hayır.
Ne dedi? <laughs>
Hayır.
Doğduğumda mı?
Ha, doğduğunda konuşuluyor mu kızım?
<laughs> Konuşmaya başladığımda mı?
<laughs> Hatta teyzesi çekmişti o videoyu. Bana yollamıştı. Petibör bisküvi yerken.
<laughs> Ya o da ya o çok tatlı.
Daha spoiler vereyim mi? Hatırladın mı Erva?
Evet, evet.
İlk cümlen neydi?
Oturmuştum böyle. Şey böyle.
Yok, bir yere tutunuyordun. Petibör bisküvi yiyordun elinde.
Her böyle tutun.
Ben onu hatırlayamam ya.
Ay.
Aşkım hatırlaman lazım aslında.
Benim hafızam çok iyi değil yani.
Hayır ya.
Hafızam çok iyi değil,
Arkadaşlar.
Hayır.
hatırlayamam.
Spoiler vereyim mi?
Ver.
Arkadaşlar şu an bana kalsa ben ağlarım.
Hayır. Hayır.
Hayır mı dedi.
<laughs> Hayır. Hayır, hayır diyordu. Dur. Tamamdır.
Hadi sonuncuya açalım. En sevdiği içecek.
Ha, bunu da bilmen lazım yani.
Vişne suyu seviyoruz biz.
<laughs> Evet, ikiniz de ortak şeyi seviyorsunuz.
Yani vişne suyu.
Yo, o değil. O değil.
En sevdiğin.
En.
Süt mü?
Hayır. Göbekli bir şey.
Karpuz mu suyu mu? Karpuzlu ice.
Doğru.
<laughs> Vişne suyunu mecburiyetten içiyor şu anda.
Hmm.
Erva, peki şimdi baban da senin bildiğin ama bakalım hatırlayabilecek misin? Bir tane de o sana soru sorsun mu? Babanla alakalı.
Tamam.
Hadi bakalım.
Sor bakalım.
Bakalım Erva biliyor mu senin hakkında? Bir tane bir şey sor bakalım.
Ne ben ama böyle sorunca benim aklıma gelmez.
Bunun kızda.
Benim en sevdiğim içecek.
<laughs> Vişne.
Değil.
Açtı.
Değil.
<laughs> Şöyle.
Ben onlar olmadan durabilirim ama çaysız duramam.
<laughs>
<laughs>
Evet, kendisi bir Karadeniz damadı.
<laughs>
<laughs> Evlenmeden önce çay nedir bilmezdi.
O kadar da değil, içiyorduk da.
Artık çay tiryakisi oldu.
Şimdi daha fazla içiyoruz.
Çay içmeden başım ağrıyor diyorsun.
Şimdi Ben en çok hangi çizgi film izlerim?
Mr. Beast falan izliyorsun bence en çok. Her ne zaman gelsem onu izliyor.
Onları bu ara izlemiyorum. Ben onları izlemiyorum.
<laughs> Sadece K-pop dinliyoruz bu aralar.
Kızım YouTube'da birçok şey izliyorsun ama şimdi basit böyle sürekli bir şey açıp devamlı onu izlemiyorsun ki.
Hayır.
Mesela bizim zamanımızda şey vardı.
Baba. Mert Gültaş değil mi?
Bugs Bunny vardı.
Mert Gültaş aşkım reklam yap lütfen.
Ya az önce Mert Gültaş diyecektim ben ona da en çok izlediğim çizgi film dedi bana ama. Çizgi film değil ki o.
Evet.
He.
İçerik üretiyor.
Ay Allah.
Bizim zamanımızda çizgi film Bugs Bunny vardı. Tom ve Jerry vardı.
Onların hiçbirini
Peki.
İşte şimdi bilmiyorlar hani değişik değişik şeyler
Erva bilmez bence.
Yo ben biliyorum.
vardı. Power Rangers vardı. Pokemon'lar son zamanımızda.
Aşkım onu ben bile bilmiyorum ya. Ne kadar kuşak farkı var aramızda.
Çok ama ya eski çizgi filmler daha güzeldi bence. Şu an çok ne bileyim böyle şeyler. Hep aynı şeyler var yani.
Çünkü artık çocuklar bile çizgi film izlemiyor ki.
YouTube'da artık Cocomelon'lar falan var. Onlar var.
Anne ya. Bir şey diyeceğim. Ben 4 yaşındayken bile daha güzelmiş. Çünkü anneannemle televizyondan anneannem örgü örüyordu. Ben daha küçücüktüm. Böyle oturmuştum televizyonun önüne, bir şeyler yiyordum. Anneannem bana ne istersen yapıyordu. Böyle börek yapıyordu. Kek yapmıştı.
Sen anneanneni mi özledin?
Ondan verdi. Sonra böyle ben de
Gel.
Git babaya. Baba çağırıyor.
Gel gel videoyu kapatacağız gel.
televizyonun önünde şey vardı.
Hadi git sen de. Al tamam.
Böyle neydi? Ne izliyordum söyleme. Böyle boynuzu olan bir şey vardı ya. Neydi onun?
Boynuzu ne ya?
Hatırlayamadım neymiş?
Mordu böyle maymun gibi bir şeyler vardı.
Boynuzlu inek mi?
Aa hayır ya, kuyruğu çok uzun bir şeydi değil mi? Neydi onların ismi?
Hı?
Aşkım. Bir şeyler diye geçiyordu.
Tinky Winky mi?
Hayır hayır. Böyle kuyruğuyla ağaçlara falan uzanıyordu ya, boynu uzun diye hatırladım ama çok uzun kuyruk, böyle yavruları falan vardı.
Hatırlayamadım.
Yavrular mı? Ama ben öyle bir şey izlemem.
<laughs> Yanlış bir şeyden bahsediyorum o zaman şu an. Aklım başka bir şeyde kaldı.
Zümra gel videoyu kapatacağız. Gel beraber kapatalım.
Mor bir şeydi. Sonra dışarısında böyle lila renk bir şey vardı.
Hiç hatırlayamadım şu an.
Ton farkıyla aşağıya doğru.
He, bayağı muhabbet ettik. Kapatalım mı artık?
Arkadaşlar evet bence kapatalım. Bir dahakine kara kutudan ne çıkarsa onu yapmak zorundayız diye bir oyun oynayacağız.
Bunun adını kara kutu mu koyacağız?
<laughs> Olur.
He?
Kara kutu olur.
Ayıcık.
Ayıcık, ayıcık, ayıcık. Bunun adına ayıcık kutusu.
Hayır buna koca ayı diyelim biz.
Koca ayı. Evet bu mini minnacık.
Bunun adı koca ayı olsun.
Koca ayı maşallah gibi bir şey oluyor ama.
Vay olmaz.
Neyse. Arkadaşlar artık videonun sonuna geldik. Zümra gelmek istiyor musun?
Gel videoyu kapatalım.
Gel. Gel bak bir sürü bunlar var.
Niye gelmiyor? Ben seni illa getireceğim arkadaşlar. Ben bu gelmeden videoyu kapatmam.
Ağla kızım, boş ver. Sen çağır babası belki.
Gelmiyor çağırmadan.
Gidecek mi? Hadi ablamın.
Sticker vereceğim.
Gel inat eder o şimdi. Gel sen kendin kapat gel.
Sticker vereceğim.
Hadi git kapat, boş ver.
Gel Erva gel.
Gelelim mi? Hadi gel.
Git sticker verecekmiş abla, koş.
Sticker. Dondurma da.
Gidecek mi?
<laughs>
Uykudan uyandı şimdi saçları çok kötü ama.
<laughs> Arkadaşlar uykudan uyandığı için.
Emziğini çıkart Zümra.
Ay. <laughs> Benim tatlışım.
Şöyle saçlarını başlarını güzel düzelt azıcık.
Benim tatlışım arkadaşım saçı çok güzel kokuyor. Oh oh. Hala kokusu gitmemiş. Gel.
Işıklara bakamıyor, gözlerini açamıyor bak.
Ablası sana kurban olur. Kurban.
<laughs>
<laughs>
Hadi Zümra.
Aha da öbürü geldi.
Görüşürüz de.
<laughs>
Asaf da geldi.
Babaya babaya koş babaya koş babaya.
Gel oğlum.
Arkadaşlar öbürü geldi.
Koş babaya.
Gel.
Hadi bakalım.
Adam geldi.
<laughs>
Anne bu oldu mu? Arkadaşlar videonun sonuna geldik artık. Bu haldeyiz gördüğünüz gibi. Artık videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hadi bay bay yapın Zümra, Asaf.
Bay bay yap. Bay bay yap oğlum, bay bay.
<laughs> Çocuk uyuyor.
Yap bay bay yap. Anneye bay bay yap.
<laughs> Yap Zümra böyle böyle.
Bölünerek çoğaldınız.
<laughs>